Herkese merhaba arkadaşlar, ben İrfan Saray, kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün dostlar görüyorsunuz halimizi, kar, fırtına, uçuma devam, yavrulara devam. İnşallah bazı hedeflerimiz var, onları da ulaşırsak çok da mutlu olacağız. Daha sonra sizinle paylaşacağız. Buyurun gelin, yavaş yavaş kümese gidelim. Kümesi, kuşlarımızı alalım dostlar. Ondan sonra eğer kapımızı açtık. Gerçi her taraf beyaz ama korkumuz yine yırtıcı kuşlar dostlar. Onlara biraz dikkat etmek gerekiyor. O yüzden kalabalık kuş uçurmuyorum pek. O yüzden şimdi size iki tane sinekli sabunumuz var. Yavru kızması. Onlar da ağır ağır uçmak istiyorlar. Onları bugün uçuralım hep beraber. Evet dostlar, bahsettiğim sinekli sabuniler bunlar. Tabiri caiz memleket ağzı sinekli bozlar. Elimdeki sağdaki erkek, ön tepe olan dişi. Onları bir bakalım. İnşallah bir sıkıntı çıkmazsa hep beraber bunları nefeslendirelim. Bakalım bunlar da neler oluyor. Evet dostlar.
Evet.
Evet, şimdi deniyoruz yine. Uçmadıkları. Evet. Görüyorsunuz dostlar. Uçmadıkları halde kuşlar kümesle oyuna giriyorlar. Hele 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 hele, bu dişi yavru da. Erkek olanı hemen yükseldi zaten. Ne dostlar, uçmadıkları halde kümeste oyuna giriyorlar. Kuşları uçurmak lazım kış ama biliyoruz. Bir yandan da korkuyoruz. Gözümüz hep havada. Zaten erkek olan hemen yükseldi. Dişi olan da ona uyum sağlıyor. İlk defa beraber uçuyorlar zaten. Evet. Bayağı da bir geziyorlar dostlar.
Aa, karşıda bir şey uçuyor bak.
Gezen kuş iyidir dostlar. Gezen kuş, bir de gezen tavuk iyidir.
Evet dostlar, yorumlara da yazabilirsiniz. Yeni uçuma başlayan kuşlar için neler yapabiliriz? Fikirleriniz varsa fikirlerinizi de paylaşabilirsiniz bizimle. Biliyorsunuz her fikire açığız dostlar. Ağır ağır biz de artık uçumlarımızı, efendime söyleyeyim, kuşlarımızın devamını görmek istiyoruz.
Oo, belenmeyi yapsam tabii yapıyor.
Evet. Evet.
Belenmeyi de yapıyor.
Dişi olan indi dostlar. O da normaldir. İlk defa uçurduk. Bayağıdır sırasını bekliyordu ama diğer sinekli sabunumuz, onu uçuruyoruz biliyorsunuz. O da bayağıdır uçmuyor uçmuyor kümeste neredeyse sıka girecekti. Onun için de ayrıyetten nefeslenmiş oldu. Bakalım inişte bir şeyler yapacak mı? Şu anda alçak uçuşlarında.
Dünkü fotoğrafları gönderdim ya.
Evet.
Dehşet fotoğrafları. Öyle bir fotoğrafı var ya.
Böyle bir sefere geldi. Gördüğünüz gibi dostlar. İlk defa sefere geldiğini gördük. Sefere de başladı. Şaşırttı bizi, bakalım demek ki daha devam edecek yani. Hayırlısı olsun, bir daha alçalsın. Evet bakalım dostlar. Erkek olanı kendini teke aldı zaten.
Maşallah. İlk seferi, ilk taklalı inişi dostlar. Sinekli bozlarımızın. Bunlar da inşallah yaza kadar heveslenecek, nefeslenecek. Ondan sonra tekrar diğer uçuşlarında da sizinle paylaşacağız. Ses geliyor. Canavar geliyor, canavar. Hasan abi bunu çekecekti.
He ya kaçırdım. Şimdi ha ama kameradan böyle görünüyor mu tabii. Pardon.
Evet dostlar, yanlışlıkla dumanlımız da kalktı. Altınları bayağı bir alçak.
Evet maşallah. Dumanlı da indi dostlar. Dediğim gibi kuş kaldırmaya korkuyoruz yani. Bunları seneye bahara şu kar kalktığında tam o zaman performanslı uçuracağız. Daha Araplar var. Yavru, onları görüyorsunuz. Onlar da aynı şekilde daha uçmadan kümeste sökülüyorlar. Onları da uçuruyoruz ağır ağır. Korka korka ama ağır ağır uçuruyoruz. Evet dostlar, burada da dişilerimiz. Bakalım. Evet, bunlar da diğer yavrularımız. Gümüş dumanlılar. Onlara da daha vakit yok. Bu yine pembe boncuk yavru arabamız. Gördüğünüz gibi o da maşallah kümeste sökmüş. <laughs> Evet, bayağı da taklalı olacak kerata. Evet, bu da gümüş dumanlımız. Bu da yavru. Maşallah maşallah. Dostlar aman aman fazla yükselmesinler de. Evet. Burada da ayağını yerden kesen bu da kardeşi. Gümüş dumanlının. Maşallah maşallah.
Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Uçum videomuzun. Yorumlarınızı bekliyorum dostlar. Hakikaten dediğim gibi korka korka kuş uçuruyoruz. Burası İsviçre. Burada her taraf orman, gördüğünüz gibi her tarafta bayır. O yüzden dostlar elimizden geldiği kadar yine sizinle paylaşmaya çalışıyoruz elimizdeki kuşları. İnşallah yorumlara fikirlerinizi yazarsınız. Abone olmayı unutmayın dostlar, biliyorsunuz. Abone olduğunuz zaman bize daha çok katkıda bulunuyorsunuz, daha çok heveslendiriyorsunuz, daha çok daha uzak yerlere ulaşmamıza, güvercin dostluğunu paylaşmamıza yardımcı oluyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.